Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, şimdi bayağıdır neden video atmadığımı size söyleyeceğim. Okullar açıldığı için hiç video atamadım. Bu yüzden sadece e, saat altı ile yedi aralarında gelecek videolar. Yani sekiz veya altı aralarına gelir video.
Bir adamı bekliyorduk seni. Bakanlık soruşturma için Yorumlarını da arayacağım.
Yani saat yedi gibi, yedi buçuk falan gelir. Ee, haftanın son günleri e, belki iki video atarım, belki bir video atarım, belli olmaz.
İki saat yanında olursanız Cemil'in aramana gerek yok
Öyle bir video atayım dedim.
Beklenen son.
Bir de nasıl yeni kapak fotoğrafım TikTok'tan aldım. Neyse. Video bu kadar. Umarım beğenirseniz yeni videolarımı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.